Size merhaba arkadaşlar. Çarktan Ne Çıkarsa İçecek Challenge bölüm 2'ye hoş geldiniz. Burada bir limonata bardağımız, bir de kahve bardağımız var. Şimdi içlerine su dolduruyorum. Arkadaşlar öncelikle şuradaki benim iksirlerimden kahve için uygun olanı seçiyoruz. Tabii ki de siyah. Kahverengi yapabilmek için biraz da kırmızı kullanmak istiyorum. Arkadaşlar işte kahvemizi elde ettik. Şimdi bunu biraz karıştıracağız. Arkadaşlar sıra limonatada ama sarı bir iksirim olmadığı için sulu boya kullanacağım. Evet arkadaşlar, suyum sarılaştı. Bardak sarı olduğu için fazla belli olmuyor ama sarı. Şurada da kahvemiz var. Şimdi ise limonata için fesleğen toplamaya gidiyoruz. Arkadaşlar limonata mı kahve mi? Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Ben hangisini daha çok benzetebilmişim? Yorumlara yazın lütfen.